Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sayı algoritmalarına değinmeye çalışacağız. yirmi birinci örneğimizde herhangi bir sayının herhangi bir dereceden kuvvetini bulan bir programın algoritmasını ve akış diyagramını çizmeye çalışacağız arkadaşlar. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, örnek hakkındaki açıklamalar, örnek hakkındaki algoritmanın nasıl olması gerektiği, kurulan algoritmanın günlük konuşma diliyle maddelendirilmesi ve daha sonrasında akış diyagramı olarak bir grafiğin nasıl hazırlandığına değinmeye çalışacağız. Onun akabinde de kurmuş olduğumuz algoritmanın programlama diline aktarımı ve bu aktarımdaki izlenilecek yolun neler olduğuna değinmeye çalışacağız. Konu için bilinmesi gereken ön bilgiler olarak temel C Sharp bilgisi, kodlama mantığı, akış diyagramında kullanılan semboller, çarpı eşittir, eksi eksi operatörünü bilmemiz bizim konuyu daha iyi anlamamıza neden olacaktır. Onun akabinde de matematik klasına ait P O metodunu bilmemiz ise bizim konuyu daha iyi anlamamız ve bu örneği neden yaptığımız anlamını bilmemize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar, çarpı eşittir operatörümüz bizim belirtilen sayımızı çarpıp kendisine ekleme ile görevli olan bir operatördür. Bunu şu şekilde ifade edecek olursak arkadaşlar, bizim altı sayımızın bir çarpma işlemi sonucunda çarpı eşittir operatöründen sonra yazılan sayı ile diyelim ki buraya sekiz değerini verdik. Bu ifade arkadaşlar altı kere sekiz kırk sekiz cevabını bulup altının yeni değerinin artık kırk sekiz olduğunu göstermesi konusunda görevli olan bir operatördür. Bu operatörün açılımına bakacak olursak arkadaşlar, bunu şu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. altının sekiz ile çarpımından gelen sonucun bulunması işleminde yaptığımız işlemin aynısıdır arkadaşlar. Ancak çarpı eşittir operatörü bizim çarpma işleminin sonucunu birinci değişken içerisine aktaran bir operatördür. Eksi eksi operatörü ise arkadaşlar belirtilen bir sayıyı bir azaltmakla görevli olan bir operatördür. Örneğin arkadaşlar bir yedi sayısını eksi eksi operatörüyle yaptığımız zaman bu işlemin yeni sonucu arkadaşlar altıdır. Yani bu işlemin açılımı da şu şekildedir diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da yedi eksi bir olarak altı cevabını bulmamız ile bunlar birbirine denktir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade ettikten sonra matematik klasına ait P O metodunu açıklayacak olursak arkadaşlar, Bizim C Sharp içerisinde matematik işlemlerimizi yapmamız konusunda belli başlı bazı fonksiyonlar vardır arkadaşlar. Bu fonksiyonlardan bazıları işte metotlaştırılmış olan metotlardır. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Örneğin matematik klasının içerisinde üs bulma, kök alma, sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant gibi değerleri hesaplama ve yuvarlama işlemlerini yapan bazı metotlar vardır. Bunlardan Pow metodu arkadaşlar üslü sayı bulmak için hazırlanmış olan bir metottur arkadaşlar. Ancak bizim sorumuz herhangi bir sayının herhangi bir dereceden kuvvetini bulan bir program yapmak olacak. Biz bunu istediğimiz takdirde bu metot yardımı ile yapabiliriz. Ancak bizim konumuz algoritma olması sebebi ile biz kendi metodumuzu kendimiz yazacağız. Yani bu yapı içerisindeki Pow metodunu sadece bu şekilde kullanabiliyor idik biz. Ancak biz bunu bu şekilde yapmayacağız ve buradaki Pow metodunun içerisindeki kodları kendimiz bir programa yazdıracağız ve bir butonun tıklanması sonucunda istenilen sayıyı bulmuş olacağız arkadaşlar. Örnek hakkındaki açıklamalara değinecek olursak arkadaşlar, bu örneğimizde dışarıdan alınan bir sayının üssünü almak için bizim yazacağımız bir fonksiyon olacaktır arkadaşlar. Bu fonksiyon bizim üst alma fonksiyonumuz olacak ve bunu arkadaşlar biz bir butona tıklayarak bizim label'larımızın, bizim text box'larımızın içerisindeki sayıları üst ve taban olarak değerlendirmeye almaya çalışacağız arkadaşlar. Bu örneğimizde üst bulma için kullandığımız metotları bir kenara bırakıp kendi kodlama usulümüz ile bir üst alma işlemini yapacağız arkadaşlar. Üst alma işlemine bakacak olur isek bizim x sayımız taban ve y sayımız da üst olarak değerlendirilecektir. Ve arkadaşlar bu işlemin x'in y'ye göre kuvvetini almak için bir örnek yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar buna baktığımız zaman bizim x değerimizin yan yana y kadar yazılıp çarpılması anlamına geldiğini söylemekte fayda var arkadaşlar. Biz matematiksel olarak bir x üzeri y'yi bulmak için bu x sayısını y kadar yan yana yazıp çarpıyorduk. Ancak matematik metotları içerisindeki Pow metodu bizim taban olarak x değerini vermemiz ve üst olarak da y değerini vermemiz sonucunda bizim üslü sayımızın sonucunu verecektir. Ve arkadaşlar bu kodlamayı tekrar söylemek gerekir ise biz yazacağız. Yani matematik metodunun içerisindeki yapıyı kullanmayacağız. Ve arkadaşlar devam ettiğimiz zaman ise bu örneğimizde bazı ifadeleri kendi kodlarımız ile yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Günlük konuşma dili ile algoritmamıza bakacak olursak arkadaşlar, başlama adımı ile başlanacak ve daha sonrasında ikinci adım içerisinde bizim sayı değerimiz ve üst ismindeki değişkenimiz tanımlanacak ve daha sonrasında toplam adlı değişken tanımlanıp default değerini de bir değerini vermiş olacağız arkadaşlar. Onun akabinde de üçüncü adımda değişkenlerimize değerlerini girmek olacak. Buradaki sayı olarak belirttiğimiz taban yani x değeri, üs olarak belirttiğimiz ise y değeri olarak hizmet verecek arkadaşlar. Dördüncü adımımızda bizim toplam adlı değişkenimiz içerisine bizim taban adlı sayımızın çarpılıp içerisine eklenmesi işlemi yapılacak ve bu işlem bir for döngüsü içerisinde yapılacaktır arkadaşlar. İstediğimiz takdirde bir while döngüsü de kullanabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim beşinci adımımızda üst adlı değişken bir azaltılacak. Yani arkadaşlar buradaki değerimiz diyelim ki beş. Bir sayının beşinci kuvvetini aldığımızı varsayalım. Bu ifade ilk aşamada beşi de yazılıp çarpılmaya devam edecek. Daha sonrasında dörde, daha sonrasında üçe ifadesi olarak bizim döngümüz üst sayısı miktarınca dönecek. Ve arkadaşlar altıncı adımda bir eğer karar ifadesi çıkacak karşımıza. Bizim eğer üst sayımız sıfıra geldi ise, yani bu devamlı azalacağından dolayı bir süre sonra sıfıra denk gelecektir. Bu sıfıra denk geldiği anda eğer eşitlik var ise devam edecek. Eğer arkadaşlar bu eşitlik yok ise, üstüm hala iki ise örneğin, bu işlem tekrar üçe gidecek. Tekrar değerler girilip devam edilmeye çalışılacak. Yedinci adımda da arkadaşlar ekran görüntüsü olarak toplam değişkenin içerisindeki veri, yani bizim üst alma sonucunda bulduğumuz değer yazılacak arkadaşlar. Ve sekizinci adımda da bitirme komutu ile bizim yapımız bitmiş olacak arkadaşlar. Akış diyagramına geçmeden önce kullanılan sembollere değinecek olur isek arkadaşlar, birinci sembolümüz başlama ve bitirmeyi temsil eden sembol. Daha sonrasında değişken tanımlama sembolü, veri giriş işlemleri için kullanılan bir sembol. Onun sonrasında ise işlem katmanında kullanacağımız sembol ile karşılaşıyoruz. Eğer karar ifadelerinde bu simge içerisinde yapacağız. Ve arkadaşlar bulmuş olduğumuz toplam adlı sonucu da ekran görüntüsü olarak bu simge içerisinde kullanıcıya vermiş olacağız. Ve arkadaşlar bütün işlemleri de akış yönünü belirten bu ok yardımı ile gösterip projenin nereden gelip nereye gittiğini belli etmiş olacağız arkadaşlar. Akış diyagramına baktığımız zaman arkadaşlar bizim diyagramımız toplam sekiz adımdan oluşmaktadır ve bu adımlar ne şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar? İncele, inceleyerek devam edelim. Birinci adımımız başlama sembolü ile ve simgesi ile başladı arkadaşlar. Daha sonrasında akış yönünü belirten bir ok ile bizim değişken tanımlama işlemlerimiz yapıldı. Taban ve üst adlı değişkenlerimiz tanımlandı ve daha sonrasında toplam adlı değişkenim tanımlanarak değerine bir default değeri verildi. Buradaki sayı değerimiz arkadaşlar taban, üst değerimiz de üst olarak tekrar nitelendirebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar bizim sayı değerimiz girilecek ve hangi üssünü alacaksak o değeri de girilmiş olacak. Ve arkadaşlar işlem katmanı içerisinde bizim sayı değerimizin içerisindeki veri toplam değerinin içerisine çarpılıp eklenecek arkadaşlar. Burada şunu da tekrar nitelendirmek gerekirse arkadaşlar, bizim toplam adlı değişkenimizin içerisine default olarak bir vermemizin amacı bu çarpım işleminde bizim dışarıdan diyelim ki bir beş sayımız geldi. Bizim işlem katmanında toplam adlı değişkenin default değeri diyelim ki sıfır idi. sıfır çarpı beşten dolayı toplamın yeni değeri sıfır olacak ve daha sonrasında bir azalacak. Tekrar sıfır çarpı dört sıfır olarak devam edecek. Matematiğin kuralı olarak sıfır yutan eleman olduğundan dolayı biz burada matematikte çarpma işlemi konusunda etkisiz eleman olarak belirtilen bir değerini toplam ifadesi içerisinde default olarak belirteceğiz ve daha sonrasında çarpma işlemlerini bir ile yapacağız ki bizim sonucumuzu etkilemesin. Daha sonrasında arkadaşlar bizim üst adlı değişkenimiz bir azaltılacak ve sorulacak. Senin azaltman sonucundaki üst değerin sıfıra eşit mi? Eğer arkadaşlar bu ifademin yeni değeri sıfıra eşit değil ise o zaman tekrar geri dönüş yapılacak ve değerler girilmiş olacak arkadaşlar. Eğer ki bu sayı ifadesinin yeni değeri sıfıra eşit oldu ise o zaman arkadaşlar işlemimiz bitmiştir ve ondan dolayı da arkadaşlar bizim ifademiz toplam adlı değişkene giderek işlemini yaptıracak arkadaşlar. Ve daha sonrasında bitirme sembolüne gelinerek bizim algoritmamız tamamlanmış olacak arkadaşlar. Örnek ve uygulama kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar akış diyagramında çizdiğimiz örneği bir uygulama ile pekiştirip bize sağladığı avantajların neler olduğunu görmeye çalışacağız. Bu konuyu da arkadaşlar Visual Studio üzerinde yapacağımızdan dolayı şimdi Visual Studio'muzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, Visual Studio'muzu açıyoruz.
Evet, karşımıza bir form ekranı geldi. Buradan New Project sekmesine tıklayarak yeni bir projenin başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. New Project adlı formun içerisinden Visual C Sharp'ın altındaki Windows sekmesine tıklayarak buradan Windows Form Application template'ini seçiyoruz ve bu sürümü istediğimiz takdirde nokta net iki nokta sıfır, üç sıfır, üç buçuk ve dört gibi hangi platformda çalışacak isek onu buradan seçebiliriz. Ve arkadaşlar biz buradan hazır template'ler içerisinden bir Windows Form Application template'ini seçerek bu projeye bir isim vermemiz gerekiyor. Bunu da name kısmından yapıyoruz arkadaşlar. Bu örneğimizin ismi algoritma örnek yirmi bir olarak bir isim veriyorum. Buradaki location kısmı ise arkadaşlar benim projemin kaydedileceği kısımdır ve solution name ise içerisine birden fazla proje eklenebilen bir yapıdır. Yani içerisine birden fazla proje, birden fazla namespace eklenebilir. Ve arkadaşlar buton tıklatıp yeni bir formun açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, benim projem açıldı. Properties ve Toolbox penceremin içerisi dolduruldu ve karşıma bir adet boş form ekranı geldi arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar ben yapmam gereken dışarıdan iki adet sayı almam. Bu sayılardan birisi taban, birisi de üst olacak. Bu değerlerimi arkadaşlar text box içerisinden almaya çalışacağım. Bunu şu şekilde düzenlemek gerekir ise arkadaşlar benim label birin text'ine diyorum ki taban. Yani bu bizim üssünü bulmak istediğimiz sayı olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar bunu. Bunu bu şekilde ifade ettikten sonra da bizim bu sayıyı kaç üsse alacağımızdan dolayı sayının üssü diyorum ben de buna. Bu değeri de yazdıktan sonra bizim üst olarak gireceğimiz ifade de arkadaşlar textbox ikinin içerisine girilecek. Ve arkadaşlar bir tetikleme yapmam gerekecek. Bu işlemi de bir buton sayesinde yapacağım. Yani benim butonuma tıklandığı zaman textbox birimin içerisindeki sayı değeri ile textbox ikimin içerisindeki sayı değerlerinin işlemleri yapılacak ve bu işlemi de bir buton yardımı ile yapacağız arkadaşlar. İşlem yap diyorum ve bulmuş olduğu sonucu da arkadaşlar tekrar sonuç adlı bir label yanındaki bir text box içerisine yazdıracak arkadaşlar. Bu yapıyı şu şekilde yapalım ve label üçümün değerine de sonuç ifadesini yazalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar işlem yap butonuma iki defa tıklayarak click event'ına gidebilirim. Ya da buradan Properties ekranındaki yıldırım işaretine tıklayarak buradaki Properties penceresinden event sayfası açılır ve bu event içerisinden de click event'ına çift tıklayarak tekrar butonun click event'ına geçebilirim. Yani butonun tıklanma olayına geçebilirim arkadaşlar. Şimdi benim değişken tanımlama işlemleri yapmam gerekecek. Değişkenlerimi tanımlıyorum arkadaşlar. Değişkenlerimin değerleri integer değerliğe sahip olsun ve bunlar benim sayı değerim olsun. Yani taban sayımın belirtileceği bir değer. Daha sonrasında üs adlı bir değişken olsun ve arkadaşlar toplam adlı bir değişken olsun ve değeri de bir olsun arkadaşlar. Bunu bu şekilde ifade ettiğim zaman buradan anlaşılması gereken arkadaşlar benim üç tane değişkeni integer değerliğe sahip olduğunu belirtmemdir ve bunlardan bir tanesinin değerini önceden vermiş durumdayım. İstediğim takdirde ben değişkenlerimi alt alta da buradan tanımlayabilirim arkadaşlar. Bunun da bize hiçbir kaybı yoktur. Bunu da bu şekilde tanımladıktan sonra arkadaşlar şimdi dışarıdan sayı değerimi, yani benim taban sayımı almam gerekecek. Bu taban sayısı arkadaşlar benim dışarıdan alındığı sayı olarak nitelendireceğiz. Ve arkadaşlar bu almış olduğumuz sayıyı üst sayısı kadar yan yana çarpacağız. İlk önce biz sayı değerimizi dışarıdan alalım. Bizim üst adlı değerimizin içerisine vereceğiz bu değerlerimizi. Benim sayı değerim textbox birin text'inde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığım zaman altı kırmızı çizildi. Sebebi ise bu değerin bir string olması. Yani integer değerin içerisine bir string verinin konulamayacağı. Önceki derslerimizde de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu işlemi convert class'ı yardımı ile integer değere çeviriyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim sayı değerimiz textbox'ın içerisinden alınacak. Üst değerini de aynı şekilde alıyorum arkadaşlar. Buradan convert class'ının int otuz iki metodunu kullanarak tekrar benim textbox ikimin içerisinden text özelliği, yani içerisindeki yazı özelliğini alıyorum. Ve elimde arkadaşlar bir sayının kendisi ve üst alınacağı miktarı bulunmaktadır. Ve arkadaşlar bu kuvvetini bulmamız amacıyla bizim bir döngüye ihtiyacımız olacak. İstediğimiz takdirde bir for döngüsü veya bir while döngüsü kullanabiliriz. Biz bunlardan arkadaşlar while döngüsünü kullanarak işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. While döngüsüne tekrar değinmemiz gerekir ise arkadaşlar Bir while döngüsü sürekli döner. Dönmesinin amacı ise constructor'ın içerisindeki true değeridir. Eğer arkadaşlar bu ifade true ise bunun kod satırları arasındaki kodlar devreye girer. Eğer buradaki değer false ise bunun içerisindeki kod bloğu devreye girmez ve buraya çıkarak buradaki kod bloğu devreye girmiş olur. Ve arkadaşlar şöyle bir kuralı vardır bunun. Bir while döngüsünün içerisine girdikten sonra bu while döngüsünün kırılıp çıkması için bu değerin false olması şarttır. Bundan dolayı da veya bir break komutu ile çıkılabilir. Ancak bunun false olması bunun döngünün işleminin bittiğini bize söyler arkadaşlar. Bunun içerisine benim vermem gereken şart şudur arkadaşlar. Benim bir adet üst değerim var. Bu üst değerimin içerisindeki veri sayısınca dön. Ancak dönme şartın bu sayı sıfırdan büyük olduğu sürece içerideki kod satırları devreye girsin. Ve arkadaşlar her içeriye girdiği zaman ise benim toplam sayımın çarpı eşittir operatörü yardımı ile sayı değerinin içerisine eklenmesidir. Ve daha sonrasında işlem bittikten sonra üst adlı değişkenimi bir azalt ki bu işlemin içerisinden çıkılabilsin. Bu şekilde bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bunu şu şekilde bir açıklama getirerek daha iyi anlayacağımızı ümit ediyorum. Diyelim ki arkadaşlar bir beş sayımız var ve arkadaşlar bu beş sayımızın üstü üç, yani beşin üçe göre kuvvetini bulmam gerekecek. Benim yapmam gereken ne arkadaşlar burada? Şu şekilde belirtmem gerekir ise benim üst değerim üç ve arkadaşlar benim sayı değerim de buradan beştir. Bunları bu şekilde yazdığım zaman bunu şu şekilde ifade edecek ve bu program bu döngü ile bu yapının içerisine girecek. Benim beş sayımın yan yana üç defa yazılıp çarpılması manasına gelen bir sistemdir bu. Bu ifade de buna tekamül etmektedir arkadaşlar. Yani benim sayımın beş kere beş yirmi beşi bulacak ve buradaki ifade üç olduğundan dolayı tekrar bir beş yazacak. Yani beş kere yirmi beşte sonuçun yüz yirmi beş olduğunu bulacak arkadaşlar. Eğer benim üstüm dört olsaydı yan yana dört defa yazacak ve arkadaşlar bunun sonucunu bulmuş olacaktı arkadaşlar. Ancak üç yazdığı için üç işlemini yaptı. dört yazsaydı altı yüz on beş sayısını verecekti. Bu işlemi de böyle yaptıktan sonra benim üst değerim her zaman bir azalacak. Bunun sebebi ise birinci ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar Bizim sayımız üç olarak geldi. üç sayısı sıfırdan büyük mü? Evet, büyük. Daha sonrasında içeride işlemi yaptı. Toplam adlı değişkenimin default değeri bir idi. Bizim bir kere beş değerimiz beş olarak yazıldı ve üstün yeni değeri iki. Daha sonrasında buraya soruldu. Üstün değeri sıfırdan büyük mü? Evet, büyük. Tekrar geldi, işlemini yaptı. beş kere beş yirmi beş oldu ve üstün değeri bir şu an. bir sıfırdan büyük mü? Büyük. Benim yirmi beş sayımla beş çarpıldı. yüz yirmi beş sonucu bulundu ve üst değeri bir azaltıldı. Değerim sıfır. sıfır sıfırdan büyük mü? sıfır sıfırdan büyük değil. O halde kod satırı dışına çık. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bizim değerimiz ekrana yazdırılacak. Yani sonucumuz artık toplam değerinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ben sonuç değerimi de textbox üçün text'inin içerisine eklemem gerekiyor. Bu arkadaşlar bunu da şu şekilde yazdırmam gerekecek. Benim değerim toplam adlı değişkeninde. Bunu şu şekilde yaptığım zaman arkadaşlar görüldüğü gibi bir hata çıkıyor. Bunun sebebi ise bu defa string bir değişken içerisine integer bir değeri vermemdendir. Bu şekilde yaptığım zaman sonuç değerim label pardon textbox üçün içerisine aktarılacak. F beşe basıyorum ve projemi derliyorum arkadaşlar. Benim bir adet taban sayısı istiyor benden. Bu sayım beş olsun ve üstü de üç olsun arkadaşlar. İşlem yap dediğim zaman işlemin sonucu yüz yirmi beş olduğunu buldum. Diyelim ki sayımın tabanı sekiz ve bunun kuvveti de iki. Yani sekizin karesi altmış dört cevabını buldu arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar bir iki sayımız var ve bu iki sayısının beşinci kuvveti, yani iki, yani ikinin yan yana beş defa yazılıp çarpılması sonucunda gelen cevap ne? Tıkladığım zaman otuz iki cevabını alıyorum. İstediğim takdirde bunu bir list box'a listeleyerek de bulabilirim arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapalım. Umarım böyle daha iyi anlaşılır. İşlem yap butonuma tıklıyorum. Ve arkadaşlar buradan her işlem yaptıktan sonra benim list box birimin items'ları, yani satırlarının içerisine ekle. Eklemen gereken değer şu şekilde yapacak olur isek arkadaşlar taban değerimizi, taban değerimiz bizim arkadaşlar sayı değerinin içerisinde, sayı değerinin içerisinde ve daha sonrasında bir boşluk bırakaraktan üst diyorum ben buna ve daha sonrasında üst değerimin de arkadaşlar benim üst değişkeni içerisinde olduğunu söylüyorum ve bunların sonucunun da bir sonuç Değerinde olduğunu söylüyorum ve buraya yazdırmam gerekiyor. Bir artı operatörü daha atıyorum ve toplam adlı değişkenimi yazıyorum. F beşe basıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapayım. Buradan tabanım iki olsun. Üstüm bu defa dört olsun. İşlem yap dediğim zaman benim sonucumu buradan buluyor. Yani buradan üç değeri, iki değeri, bir değeri ve sıfır değeri olarak bu işlemleri birer birer azalttı ve azaltma sonucunda işlemlerini yaptı arkadaşlar ve on altı sonucunu da buldu. Bu şekilde arkadaşlar istediğimiz takdirde birden fazla sayıyı istediğimiz kuvvetine göre alabiliriz. Yalnız bu listeyi temizler isek bizim listemiz karışmayacaktır. Bunu da clear metodu ile yapıyoruz. Yani bizim list box'ın içerisindeki verileri temizlememiz açısından kullanılan bir metot. Diyelim ki bir yirmi beş sayısının üçüncü kuvvetini aldığımız zaman bu sayının on beş bin altı yüz yirmi beş olarak bulunduğunu ve bunun üç adımda, yani üç defa yirmi beşi yan yana çarpıp bulduğunu söyleyebiliriz. Yani yirmi beş kere yirmi beş altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş kere yirmi beş bizim on beş bin altı yüz yirmi beş olarak bulundu. Diyelim ki bir on sayısının dördüncü kuvvetini aldığımızı varsayalım. Bu sayının cevabı on bin. Yani on çarpı on yüz, yüz çarpı on bin, bin çarpı on da on bin olarak bulundu. İstediğim takdirde buradaki üst sayısını da arttırabilirim arkadaşlar. Örneğin bir iki sayısının onuncu kuvvetini bulsun. bin yirmi dört olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir sekiz sayısının beşinci kuvvetini bulsun. Bu sayının bu şekilde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu ifade bu örnekte bu şekildedir arkadaşlar. Bunu bir de breakpoint ile izlemekte fayda var arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. F beşe basıyorum. Projem tekrar başladı. beşin kübünü giriyorum arkadaşlar. Bakalım beşin kübünü hangi aşamalar sonucunda buldu arkadaşlar. Sayı değerimizin şimdiki değeri sıfır. Çünkü hiçbir değer şimdiden dışarıdan alınmadı. Ve arkadaşlar bu değerler alındıktan sonra sonuçlarına ve aşamalarına bakalım arkadaşlar. Buradaki değerlerimi de alacak olur isem şu şekilde devam edelim. F on bire basarak devam ediyorum. Sayı değerim ve üst değerim şimdilik sıfır ve toplam değerimin yeni değeri bir idi. Sayı değerim alındı beş değeri ve üssü de üç olarak değerlendirildi. Ve buraya gelindi soruldu arkadaşlar. İçerisindeki üç değeri sıfırdan büyük mü? Evet büyük. True cevabını aldı gördüğünüz gibi. Daha sonrasında çarpma işlemini yap. Bu çarpma işleminin bir değeri vardı ve arkadaşlar sayı değeri ile çarpılacak. Yani bir çarpı beş. Baktığımız zaman toplamın yeni değeri beş oldu. Ve devam edecek olur ise arkadaşlar list box'a yazdırdı. Üst sayısını bir azalttı. Daha sonrasında arkadaşlar bizim üst değişkenimizin İçerisindeki veri sıfırdan büyük mü? Yani iki değeri evet büyük. Tekrar toplam adlı değişken içerisinde beş var. Sayımızın değeri beş. beş kere beş yeni değeri yirmi beş arkadaşlar. Daha sonrasında listeye tekrar yazdırdım. Ve arkadaşlar üst değerim bir idi. bir sıfırdan büyük mü? Büyük. True cevabını aldı. Bu defa yirmi beş ile beşi çarpacak. yüz yirmi beş cevabını buldu. Tekrar listeye yazdırdı. İ'nin değeri yani üst değerimin yeni değeri sıfır olarak hizmet verecek. sıfır sıfırdan büyük mü? Hayır. False cevabı görüldüğü gibi alındı. Ve daha sonrasında buradaki kod satırları işlenmeden dışarıya çıkıldı ve sonuç değeri yüz yirmi beş olarak ekrana yazdırıldı arkadaşlar. Ve bunu da bu şekilde görebiliriz. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar genel yapı itibariyle bizim kodlama yapımız bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi slaytımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, akış diyagramda çizdiğimiz örneği bir uygulama ile pekiştirdik ve bize sağladığı avantajların neler olduğunu görmeye çalıştık. Özet olarak değinecek olursak arkadaşlar, buradaki yaptığımız işlem herhangi bir sayının hangi bir dereceden kuvvetini alan bir programın örneğini ve algoritmasını çizmeye çalıştık. Yani bir nevi matematik klasının altındaki P O W metodunu kullanmadan bizim kendi işlemlerimizi yapan kodlamamızı yazdık arkadaşlar. Bu sayede de matematik P O W metodunun içerisindeki kodların nereden geldiğini ve bunun içerisindeki algoritmanın ne şekilde olduğunu algoritmik olarak ve bunu da programsal olarak yazmaya çalıştık. Ve örneğimizi arkadaşlar Visual Studio üzerinde bir programlama dilin sayesinde bu işlemin nasıl yapılacağını görmüş olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video ile ilgili olarak anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.